Haritamız değişti arkadaşlar. O yüzden bir maç daha yapmak istedim Edgar'la. Hemen tek hesaplaşmadan oyunumuza giriyoruz. Bu sefer modumuzu biraz daha değiştirelim. Biraz güçleri toplayalım şuradan. Farklı bir stil. Savunma artı taarruz diyelim. Öf öf. Ayıcık var orada, ayıcık. Ayıcık var, sevmedim onu. Of, teneke yığını. Karga da orada gördüğünüz gibi. Karga da çıksaydı bana, onunla da biraz oynamak isterdim. O da hızlı. Neyse, yiyin birbirinizi bakalım. İlla kucağıma düşeceksiniz. Bir su içeyim bari biraz. Diyecektim ama Kara Fatma da orada tabi. Shelly. Herkes birbirini yiyor tabi. Bak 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 Shelly'e bak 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 bak. Bak bak bak. Kime kuyruk sallıyorsa orada. Öf, beni gördü, beni gördü. Beni gördü Shelly Hanım. Yok. Yok. Öf, karga gördü, karga, karga, gak dedi. Ana. Hop dedik. Hop dedik. Of of, çekişme var orada. Siz ikiniz birbirinizi alın, ondan sonra karşıma çıkın diyeceğim ama gerek yok. Karga benim peşimde herhalde. Lan karga. Seni yakalarım diyecektim ama hesaplaşmaya kaldık. Hop. Hop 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 hop. Aldı karga, aldı. Neyse, sıkıntı yok. Amaç kupa kasmaktı. İstediğimizi aldık tekrardan. Yani arkadaşlar dediğim gibi istediğiniz kadar kupa kasabilirsiniz. Yani karakterin ne olduğu önemli değil. Sadece tekniklere bak. Gerisi kendiliğinden gelir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.